Osmanlı'da valide sultanların hizmetlerini biliyor musunuz? Osmanlı'da Şahbanu Sultan diye bir sultan vardır. Vakfiyesinde şunlar yazar. Kışın kuşların perişan edilmeyerek beslenmesi, başıboş köpeklerin kontrol ve bakımın üstlenmesi, çevreye gelen leyleklerin bakım ve tedavilerinin yapılması, borçluların imdadına koşulması, yaşı geçmiş kızların çeyizinin düzülmesi, esirlerin satın alınarak hürriyetlerine kavuşturulması vesaire birçok böyle madde vardır. Ama buradaki önemli nokta şudur. İstanbul'da 1930 yılında yapılan bir tespitler sonucu İstanbul'daki çeşmelerin %28'i kadınlar tarafından yapılmıştır. 30.000 vakıf belgesinin 2309'u kadınlar tarafından yapılmıştır. Osmanlı'da kadınlar topluma hizmette birbirleriyle yarışıyorlardı. Ve kendilerini topluma adadıklarının en büyük belgeleri bu vakfiyeleri, açtırdığı çeşmeler, yaptırdığı camiler ve birçok hizmetleridir. Bu vakıfların hangileri olduğunu öğrenmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Mesela Hürrem Sultan'ın vakfiyesi, herhangi bir Valide Sultan'ın vakfiyesini öğrenmek istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olup beğenip yorum atmayı unutmayalım.